AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Önder Özcan, AK Parti Süloğlu İlçe Başkanı Veli Çolak, AK Parti Lalapaşa İlçe Başkanı Erhan Ayyıldız, İl Genel Meclis Üyeleri ve AK Parti Edirne Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili Ayhan Dinç, Süloğlu, Lalapaşa ve Merkez İlçe muhtarlarıyla bir araya geldi. Edirne merkezde bulunan bir tesiste gerçekleştirilen toplantıda muhtarların talepleri dinlendi. Toplantıda konuşan AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, muhtarların devletle vatandaş arasında köprü görevi gördüğünü vurgulayarak görev süresi boyunca kent merkezinde ve köylerde bulunan muhtarlarla sürekli iletişim halinde olduklarının altını çizdi. Vatandaşların taleplerini karşılamak için muhtarların canla başla çalıştığını dile getiren İba şu ifadeleri kullandı. Muhtarlarımızın taleplerini ve isteklerini can kulağıyla empati yaparak dinliyorum. Hizmet yerelde başlıyor. AK Parti olarak hizmet siyasetini merkeze koymuş bir partiyiz. Sizler de hizmet yolunda gece gündüz demeden gayret ediyorsunuz. AK Parti iktidarı boyunca Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hizmetin yerelde başladığını çoğu kez vurguladık. Bu yolda vatanımızın en ücra köşelerine hizmet götürmek için muhtarlarımızla koordineli bir şekilde çalıştık. Bu anlayışla gece gündüz demeden bütün köylerimizi ziyaret etmeye devam edeceğiz. Köy ziyaretlerimizin hepsinde muhtarlarla görüşüyoruz ve taleplerini dinliyoruz. Hizmeti merkeze koyarak, siyaset gözetmeden şehrin menfaatlerini önde tutarak çok çalışmaya gayret ediyoruz. Edirne için güzel işler yaptıklarını söyleyen İba, gerçekleştirilen projelerde muhtarların da emeğinin göz ardı edilmemesi gerektiğini belirtti. Selimiye Meydan Projesi hakkında açıklamalarda bulunan İba, projenin açılışının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleştirileceğini açıkladı. Millet Bahçesi projesi için çalışmaların devam ettiğini belirten İba, her belediyenin seçim vaadi olan Edirne'nin nefesi kent ormanında sadece bir rekreasyon yapıyoruz. Birçok kez dile getirdik. O bölgede asla bir betonlaşma yok. Mevcut betonlaşmayı bile yarıya indireceğiz. Sadece ailece gidilebilecek, güvenlikli, yürüyüş yapabileceğimiz bir yer yapıyoruz. Daha güvenli, temiz ve bakımlı hale getireceğiz. Bedeli iki yüz elli milyonluk çok büyük bir proje. Projenin gerçekleştirilmesi için çok mücadele ettik. Proje bittiği zaman Edirne için vizyon yeri olacak şeklinde konuştu.